Merhabalar, Şef Leziz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün benim de çok sevdiğim bir lezzet olan Hatay usulü zeytin salatası yapıyorum. Bu tarifte kullanılan zeytinin cinsi çok önemli. Hatay kırma zeytin öneriyorum. Minik minik çekirdeğinden kolayca ayrılabilen cinsleri tercih etmelisiniz. Dilimlenmiş kavanozlarda satılan zeytinle bu salatayı yapmanızı önermem. Kesinlikle istenilen lezzeti yakalayamazsınız. Bu salatayı yapar yapmaz hemen servis etmeyecekseniz, eğer biraz bekleyecekse taze soğanı son anda servis esnasında ekleyebilirsiniz. Bu zeytin salatasına domates ve limon ekleyenler oluyor. Bence eklememelisiniz. Tabii tercih sizin, damak zevkine göre değişebilir. Domates tadını bozuyor diye düşünüyorum. Nar ekşisi yeterli oluyor. Limon da biraz sulandırıyor. Tam servis esnasında arzu ederseniz çok az limon suyu gezdirebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Özellikle meze ve salata türlerine bayılırım. Yakınlarım bilir. Yani sofraya oturduğumda tek meze türü, salata türü varsa sadece onları yiyip kalkabilirim sofradan. O derece çok seviyorum.
Evet efendim, bir tarifin daha sonuna geldik. Herkese huzurlu, afiyetli, sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.